Naturel Beauty T V kanalımıza hoşgeldiniz. Cilt lekeleri ve doğal çözümler. Cilt lekelerinin çeşitleri ve nedenleri ve nedenleri, doğru beslenme ile bitkisel çözümler. Merhaba. Bu videoda cilt lekelerinin çeşitlerini ve neden oluştuğunu öğreneceğiz. Ayrıca sağlıklı bir cilt için beslenme ve yaşam düzeninin önemine değineceğiz. Son olarak evde kolayca hazırlayabileceğiniz bir bitkisel yağ karışımı, serum ve pirinç unu içeren maske tarifini sizlerle paylaşacağız. Cildinizin sağlığına kavuşması için bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Cilt lekelerinin çeşitleri ve nedenleri. Cilt lekeleri farklı nedenlerle ortaya çıkan renk değişiklikleridir. İşte en yaygın cilt lekesi türleri ve nedenleri. bir. Güneş lekeleri. Uzun süre güneşe maruz kalmak, ciltte melanin üretimini artırarak kahverengi ya da koyu lekeler oluşturabilir. iki. Sivilce izleri. Akne sonrası oluşan kırmızı veya kahverengi lekeler. üç. Melazma. Hormonal değişiklikler nedeniyle özellikle hamilelik ya da doğum kontrol hapı kullanımı sırasında ortaya çıkar. dört. Yaşlılık lekeleri. Yaşlanma süreciyle birlikte ciltte melanin birikimi sonucu oluşur. beş. Hiperpigmentasyon. Cildin bir bölgesinde aşırı melanin üretimi nedeniyle ortaya çıkan koyu renkli alanlar. Neden oluşur? Güneşe maruz kalma. U V ışınları ciltte melanin üretimini artırır. Hormonal değişiklikler. Özellikle östrojen ve progesteron dalgalanmaları lekelere neden olabilir. Genetik faktörler. Bazı kişiler cilt lekelerine genetik olarak daha yatkındır. Cilt travmaları. Sivilce sıkma, ciltte çizikler veya kimyasal tahriş sonrası lekeler kalabilir. Cilt lekeleri için beslenme ve yaşam tarzı. Sağlıklı bir cilt için şu noktalara dikkat etmelisiniz. bir. Antioksidanlar. C vitamini, E vitamini ve beta karoten içeren gıdalar tüketin. Örneğin portakal, havuç, yeşil yapraklı sebzeler ve ceviz. iki. Su tüketimi. Günde en az sekiz bardak su içerek cilt hücrelerinizi nemlendirin. Şu şeker ve işlenmiş gıdaları azaltın. Şeker kolajen yapısını bozabilir ve cilt problemlerini artırabilir. dört. Güneş koruyucu kullanın. Güneşe çıkmadan önce mutlaka S P F otuz veya üzeri güneş kremi kullanın. beş. Uyku düzeni. Yeterli uyku cilt hücrelerinin onarımı için çok önemlidir. altı. Düzenli egzersiz, kan dolaşımını artırarak cilde parlaklık kazandırır.
Bitkisel yağ karışımı serum tarifi. Malzemeler: bir tatlı kaşığı argan yağı, bir tatlı kaşığı jojoba yağı, üç damla limon yağı. Gece kullanım için. iki damla lavanta yağı. Hazırlanışı ve kullanımı. bir. Temiz bir cam şişeye tüm malzemeleri ekleyin. iki. Şişeyi iyice çalkalayarak karışımı hazırlayın. üç. Her gece temiz cildinize birkaç damla uygulayarak masaj yapın. dört. Not: Limon yağı nedeniyle bu serumu sadece gece kullanın ve güneşe çıkmadan önce iyice temizleyin. Pirinç unu ile maske tarifi. Malzemeler: iki yemek kaşığı pirinç unu, bir tatlı kaşığı bal, iki yemek kaşığı süt, isteğe bağlı olarak gül suyu da kullanılabilir. Hazırlanışı ve kullanımı. bir. Bir kasede pirinç unu, bal ve sütü karıştırarak krem kıvamında bir maske hazırlayın. iki. Karışımı temiz cildinize ince bir tabaka halinde uygulayın. üç. Maskeyi on beş yirmi dakika bekletin. Ardından ılık suyla durulayın. dört. Haftada iki kez uygulayarak düzenli kullanımda cilt lekelerinizin görünümünde azalma fark edebilirsiniz. Cilt lekelerinden kurtulmak sabır ve düzenli bakım gerektirir. Bugün sizlere hem bilimsel hem de doğal çözümleri bir arada sunduk. Daha fazla cilt bakım önerisi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve cildinize iyi bakın.